Merhabalar. Ben saçımı kıvırcık ve üstüme yeni bir şey alacağım.
Geçme adamım.
Ya ne gel bir şey
Çok ayıp.
Ben üstüme yeni bir şey aldıktan sonra geliyorum.
gelen bir şey yok.
Ay bunu aldım, nasıl olmuş? Çok güzel olmuş size.
Bak şu anda şey şey usulü yaptılar, anladın mı?
Belki yapabilirim başka bir şey daha ama ben saçıma iki tane renk açık pembe ve koyu bir mor istiyorum.
Avrupa usulü değil mi? Avrupa'da nasıl yaptıklarını çözemiyorum.
İki renkli bir de kıvırcık istiyorum.
Adamlarda nasıl bir şey var? Anında yolu boşaltıyorlar.
Bu ne biliyor musun?
Peki.
Saygısı.
Şu an sürüyoruz boyayı. Boya şeffaf olduğu için gözükmüyor. Ay çok güzel oldu, inanamazsınız. Bakabilir miyim artık?
Geçiyor sonunda.
Bak bakalım. Çok güzel.
Konuşma dedim çok fazla geldi.
Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir gene beş on kere domates alacağım.
Sizleri çok seviyoruz. Bu arada Buğlem ablama da gelmeyi unutmayın.
Tamam.
Çok güzel videolar
Nereye sığdıracağız acaba domatesi
Hadi ben sığdıracağım,
çekiyor.
ya şuraya?
sığdır.
Aynı zamanda da her zaman kanala abone olduğunuzda size bir popit gönderebilir.
Oğlum sim
Tam domates ezilen bir şey ya.
O yüzden kanala abone olarak atmayı unutmayın.
Sayılan koyacağım domates.
Sizleri çok seviyorum.
Niye sesi açıyorsun yalan? Aç şurayı.
Aynen bebeğimin doğru söylediği gibi. Doğru söylüyor. Kanala abone olup like attığı zaman bir tane popit kazanabilirsiniz. Görüşmek üzere.